Yazıklar olsun sana. Kadın kolları başkanı diye oturuyorsun o koltukta. Yazıklar olsun. Bu ülkede yirmi bir yılda sekiz bin kadın erkekler tarafından katledilmiş. Biz kadınlar rakam değiliz. Kendine gel. Kendinize gelin. Bir de kadınlar olarak bir kadın milletvekili konuşurken car car oradan bağırıyorsunuz ya. Sizin yalanlarınızı tüm dünya biliyor be. Tüm dünya biliyor. Kadın düşmanı dilinizle, politikalarınızla bize laf anlatmaya çalışıyorsunuz. Yeter ya, yeter. Kes sesini, kes. Kes sesini. Derdiniz ne yazık ki kadınları ya da gençleri korumak ya da güçlendirmek değil. Eğer öyle olmuş olsaydı hali hazırda var olan kazanılmış haklarımıza göz dikilmezdi. İstanbul Sözleşmesi'nden çıkılmazdı mesela. altmış iki seksen dörde, nafaka hakkımıza, boşanma kanununa göz dikilmezdi. O yüzden bu kanun teklifiyle derdiniz kadınları korumak falan değil. Kadınların daha fazla ezilmesine neden olan erkek egemen cendereye biz kadınları daha fazla sıkıştırmak. Aileyi güçlendirmek adı altında kadınları ezen tüm ilişki biçimlerini yeniden ve yeniden üretmek üzere bir düzenleme yapmak istiyorsunuz. Gerçekten kadınlar üzerinde bir tahakküm makinesi kurulmuş durumda değerli milletvekilleri ve bu makine gün gün an an e, işlemeye devam ediyor. Tüm kurumlarıyla, tüm organlarıyla işlemeye devam ediyor ve bunun sonucunda da bizler her gün yeni bir kadın cinayetiyle, her gün erkek şiddetiyle, her gün ev içine hapsetme ve cinsiyete dayalı iş bölümünün parçası haline getirme politikalarıyla karşı karşıya kalıyoruz. Bugün sabah Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı bütçe konuşmasında şöyle demiş değerli milletvekilleri: kadına yönelik şiddetle mücadelede dünyada eşi benzeri görülmemiş bir hukuki, hukuki düzenlemeye sahibiz demiş. Tıpkı ekonomimiz uçuyor masalları gibi bir şey değil mi? Gerçekten inanılır gibi değil. Hakikatten kopmuş, gerçekten kopmuş, akıllara zarar bir açıklamayla karşı karşıyayız. Dünyadan haberimiz var. Tam da onun içerisindeyiz. Biz kadınların sözcüsüyüz. Hiç oradan öyle laf atma. Hiç oradan öyle laf atma. Bir de kadın kolları başkanı olacaksın. Hiç öyle laf atma. Bakın arkadaşlar, bu kadar hayal dünyasının içinde gezmeseydi bu siyasi iktidar, yirmi bir yıldır bu ülkeyi nasıl kadın mezarlığına dönüştürdüğünüzü siz görürdünüz, siz, siz. Yazıklar olsun sana. Kadın kolları başkanı diye oturuyorsun o koltukta. Yazıklar olsun. yirmi bir yılda bu ülkede yirmi bir yılda sekiz bin kadın erkekler tarafından katledilmiş. Biz kadınlar rakam değiliz. Kendine gel. Kendinize gelin. Bir de kadınlar olarak bir kadın milletvekili konuşurken car car oradan bağırıyorsunuz ya. Sizin yalanlarınızı tüm dünya biliyor be. Tüm dünya biliyor.
İstanbul Sözleşmesi'nden çıkılmasının ardına, değerli Hazirun, İstanbul Sözleşmesi'nden çıkılmasının ardına altı yüz üç kadın katledildi erkekler tarafından. Bugün geldiğimiz aşamada bizim literatürümüze şüpheli kadın ölümleri diye bir kavram girdi. Şüpheli kadın ölümleri. Bu kadınlar ölürken yanlarında nedense hep erkekler oluyor. Düşerken, yüksekten düşerken hep yanlarında bu kadınların erkekler oluyor. İstanbul Sözleşmesi'nden çıkıyorsunuz. Kadın düşmanı dilinizle, politikalarınızla bize laf anlatmaya çalışıyorsunuz. Yeter ya, yeter. Eğer sizin gerçekten derdiniz kadınları korumak falan olsaydı, cezasızlık politikalarına, hani o tarikatlarınız var ya, hani o cemaatleriniz var ya, küçük kız çocuklarına, erkek çocuklarına taciz eden, bir kereden bir şey olmaz dediniz ya. Neye gülüyorsun? Kadın cinayetlerine mi gülüyorsun? Kes sesini, kes. Kes sesini. Kadını, kadını aile birliği, kadını aile birliği adı altında hiçleştirmeye çalışıyorsunuz. Dolayısıyla sizin tek amacınız o, o secde ettiğiniz patronlarınızdan başka bir şey değil. Sermaye politikalarından başka bir şey değil. Kadınlar ve gençler üzerinde sermayenin boyunduruğu daha da artsın istiyorsunuz. Sizin derdiniz bu. Gençler ve kadınlar bu sömürü çarkının dişlisi olsun istiyorsunuz. Bakın e, kanun teklifinde, <clears throat> bakın kanun teklifinde
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Buyurun devam edin. Değerli milletvekilleri, laf atmanın bir yararı yok.
demişsiniz ki,
Hatibi dinliyorsunuz. Bir sataşma varsa gelir söz alırsınız.
evet, demişleri, enerjileri, dikkate değer vizyonları içinde yaşadıkları toplumların sürekli gelişimi için vazgeçilmez unsurlardır demişsiniz. O hayal dünyanızda. Yahu biz geçen hafta Milli Eğitim Bakanlığı bütçesinde gençlerin güçlendirilmesiyle ilgili bir sürü önerge verdik. Hepsini reddettiniz. Hepsini reddettiniz. Bir ayda dört öğrenci intihar etti. Görmezden geldiniz. Sayenizde sizin öğrencilerin, gençlerin hayalleri kalmadı, enerjileri bitti, idealleri kalmadı. Siz kalkmış bize hangi enerjiden, hangi hayalden bahsediyorsunuz? Siz gençlerin enerjilerini, ideallerini bitiren iktidarın sorumluları değil misiniz? Dolayısıyla bu teklifin, değerli Hazirun, bu teklifin kadınları, gençleri güçlendirmekle, onları korumakla uzaktan yakından bir ilgisi yoktur. Yine aynı A K P hikayeleriyle, yine aynı hamaset politikalarıyla Yoksulluk düzeninin derinleşmesini istiyorsunuz ama kadınlar ve gençlerin o çarkların dişlisi olmaması için biz mücadelemize her daim devam edeceğiz.
Eğer samimiysek sarayın bütçesinden bir kısım parayı hibe edin gençlere. Sayın Cumhurbaşkanı manda yoğurdu yiyip ejder meyveyi, smoothie iç, içmeyi versin. Konuşma, laf atma, ben konuşuyorum burada. Kredi değil, hibe edin bu parayı. Doğarken borçlanma, borçlanan gençleri bari evlenirken rahat bırakın. Sokaktan haberiniz yok, etiket fiyatlarından haberiniz yok, gençlerin halinden haberiniz yok. Fon fon diye dolanıyorsunuz. Ülkeden üniversite mezunu gençlerimiz nasıl yurt dışına giderim diye düşünüyor. Doktorları ülkeden kovmaktan beter ettiniz. Yüz binlerce öğretmen ve öğretmen aileleri dört gözle atama bekliyor. Ekonomik özgürlüğünü eline almadan bir genç evlense nasıl geçinecek? Dostum gelir çıkar konuşursun yani. Bir şey söyleyeyim, biz burada fikrimizi söylüyoruz. E Y T'lilerden sonra gençler evlilikte yaşa takıldı. Oturup dışarıdan izleseniz yaptığınız işleri kendi kendinize gülersiniz. yirmi yedi yaş sınırı getirdiniz. Krediye başvuru için bugün ülkemizde bir genç eğitimini tamamlayana iş bulana kadar zaten otuz yaş, otuz yaşına geliyor. Sosyolojik düzeni alt üst ettiniz. Deprem bölgesinde öncelikle tutacağınızı söylediğiniz fakat deprem bölgesinde genç evlense başını sokacak bir ev var mı? Düşünmediniz. Takdir milletimizin diyor, saygılar sunuyorum.